Elifnaz nasılsın?
İyiyim.
Kaç yaşındasın Elifnaz?
On.
on yaşındasın. Bugün en kaçı? yirmi yedi Nisan iki bin on altı.
Ee, evet, yirmi yedi.
Sen ergen olunca odana girecek misin?
Hayır, odama girerim ama kapımı kilitleyip bilgisayarla oynamam.
Emin misin?
Eminim.
Bunu ergenliğe girdiğinde <laughs> hatırlatacağım sana.
Tamam.
Ergenliğin ilk kuralı odandan çıkmaman gerekiyor.
Ama ben ergenlik kurallarına uymayacağım.
Peki sen ergen ergen olduğunda, abin yaşında olduğunda ne yapacaksın? Yani abin şimdi kaç yaşında?
Abin ne yapıyor? Odanda.
Bir dakika, abin şimdi kaç yaşında?
Evet. On dört.
on dört yaşında. Sen kaç yaşındasın?
On.
on yaşındasın. Yani abinin yaşına geldiğinde dört sene sonra sen ne yapacaksın peki?
Ders yapacağım.
TEOG'a hazırlanacaksın.
Evet.
Değil mi? Yine bir sporla ilgilenmeyi düşünüyor musun? Ne olabilir?
Voleybol.
Voleybol. Sevdin mi voleybolu?
Evet.
Peki. Sonra? Ya odama girmeyeceğim ben diyorsun.
Evet.
Öyle bıt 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 telefona bakmayacağım diyorsun, öyle mi? Bak arkandan gülüyor sinsice. He? Peki. Bugünü kayda geçiyoruz. Daha sonra görüşmek üzere.
Anana. Görüşürüz. Anana.
Ece kuşu da çekelim küçücük.
Ana bana de, ben de, ben de.
Beni de çek. Ben de dört sene sonra bu, bu kızı daha çok yiyeceğim. Bu çocukla maç yapacağız dışarıda. Ve onunla daha daha sık bir yerlere gideceğiz.
Sen kaç yaşındasın Çağan?
Haydi.
Altı.
Haydi diyebiliriz.
Diyebiliriz. Sen Elif Naz'ın yaşına gelince ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, ders yapmayı düşünüyorum.
Öyle mi peki?
Sonra başta oyun oynamayı düşünüyorum.
Hmm.
Ama tek başıma.
Tek başına.
Hı hı.
Hmm. Mesela yemeğini yemeyi düşünüyor musun?
Hı.
<laughs> O zaman daha hızlı yiyeceğine inanıyor musun?
<laughs>
Peki.
Görüşürüz.